Hey arkadaşlar, ben Mert.
Ben Enes.
Ben de Necip.
Bugün yeni bir vlog videosunda birlikteyiz. Daha çok vlog videosu sağdan video beğenmeyi, soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bugünkü testimiz ee, Allah kapı açıldı zannettim.
Yoksa
Üçüncü Dünya Savaşı'nı kazanabilecek misin?
e, bugün testimizde arkadaşlar e, iki tane test mi yapalım Mert?
Fark etmez ya.
İki tane test yaparız, bitiririz.
Sıra yok yok kanka, bir test yapalım, herkes sırayla çözsün.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Ondan sonra kazan e, üçümüz birlikte kazanmaya çalışalım.
Tamam.
Yıllar sonra is, ismini üçüncü Dünya Savaşı denecek olaylar silsilesi yaşanıyor.
Dur bir saniye, bir saniye. Yıllar sonra ben ismime ismine
Sizin okuyacağınız.
Tamam sus sus çep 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 çep.
ismine üçüncü Dünya Savaşı. Tamam.
Ortam gittikçe geriliyor. Bu gergin en önemli aktörlerinden birinin yöneterek zafere ulaşmaya çalış. Bu ülkeyi seçmen gerek ve o ülkeyle ilerlemen gerek. Şimdi tabii ki de yani
Peki.
Türkiye.
tabii kisi şu dayıya rağmen Türkiye.
Yani. Ya. Ya dayım ben.
Arada basmıyor şu fare. Dünya bir savaşın eşiğinde. Türkiye'nin de NATO ittifakı ile ben yapacağım bunu beyler, siz değil.
Tamam.
Sırayla hepimiz. NATO ittifakı ile bu savaşta yer alacağını konuşuluyor. Tehditler günden güne artıyor. İlk hamle olarak ne yapacaksın? Muhtarları topla, komutanlardan briefing al. Şimdi en büyük soru briefing ne?
Briefing. Briefing şeydi galiba hatırladığım kadarıyla e, sava, e, böyle savaş durumundayken e, kritik anlaşma, ben bilmiyorum.
<laughs> Sen sus.
Ben, ben bilmiyorum.
Yaklaşın beyler biraz.
Ama öyle bir şey benim anlattığıma yakın bir şeydir.
Ya
Muhtarları topla kanka sen. <laughs>
muhtarlara bence gerek yok çünkü muhtarlar bir boka yaramaz, komutanlar.
Abi savaş ya, ülke savaşı, muhtarı yapacağız biz.
Sana ne?
Anlaşılan durum susun. Anlaşılan durum çok ciddi. Seferberlik ilan edilmesi ve kanuni olarak yükümlülüğün bulunan askerlere çağrılması gerekiyor. Ancak halkın yoğun baskısı var. Protestolar var. Barış işareti. Bir, bir tehlike yaklaşıyor ama halk halkın seferberlik istemiyorsa bekleyeceğiz. Seferberlik görev emri bulunan kırk yaş altı herkes askere.
Herkes asker abi. Savaşta.
Herkes askere. Orta amına koyun. Aa! Aa!
Tamam, boşaldın mı kanka?
<laughs> Sakin.
Tamam kanka, sakin hadi.
Orada hazır. Uydu kayıtlarına göre İran'ın sınırda bekleyen bir bir tank birliği ve bir manda özel kuvvet askeri sınırı neyse ondan işte yirmi kilometre kadar geçmiş.
Manga.
Henüz sıcak çatışma yaşanmadı. Nasıl karşılık vereceksin? Suriye'deki tanklar İran sınırına in, intikal etsin. İran sığınakları bombalansın. Türkiye ile İran dost ülkelerdir. Bu ihlale karşılık vermek bize yakışmaz.
Dur. Hmm. Kanka yani.
Acaba siksek mi onları?
Ya, abi adamlar ihlal yapıyorlar ya.
<laughs> Sikelim onları. İran saf dışı kaldı. Ancak şimdi kuzeyden bir tehlike geliyor. Rusya on beş savaş gemisi ile bir filo üçüncü köprü açıklarında Boğaz'a yaklaşıyorlar.
Bir şey değil mi? Bunlar güzel makine yapmış.
Gemiler Boğaz'dan geçirme ve el koyup isimleri Yavuz, Midilli, Selim, Korcan ve Berka koy. Niye? Mert, Enes, Necip, Men oyunda.
Sorun yaşanmaması için bu defalık gemilerin geçişine izin ver. Hayır, geçişine izin verirsek sikerler bizi.
Kanki Türk bayrağını seç.
Türk bayrağı her zaman.
O yer.
Oraya. Gemileri zapt edilen Rusya zorda kaldı. Öyle koçunuzu kalkmasın ha. Ortalığın çok karışmasına ardından liderler Dünya Barışı adına bir konferans düzenlediler. Nasıl bir açıklama yapacaksın?
Hepsini al.
<laughs> Herkes zaman.
<laughs> İran ve Rusya'nın ipini çektik. Sıra Kuzey Kore'de. Kuzey Kore'ye de sokalım. Herkese sokalım. Hepinize.
Ta tasarı tasarı su koy.
Aa! Tamara Masuko.
Evet.
Gücümüzü herkes gördü. Artık Fransa'da dans edilmesini yasaklıyorum.
Niye?
Evet. Ya dans et.
<laughs>
Artık dans etmeyin. Kötü görünüyor.
Namlu... <laughs> Kızlar dans edebilir. Seksi gözüküyorlar. <laughs> Nam...
Evet, onu düşünürüz.
<laughs> Evet, kızlar olabilir. Ama erkekler olmasın. Kızlar seksi. Hayır, kural şu. Sadece seksi kızlar dans edebilir. Namlu...
Evet, bıyık, bıyıklar istemiyoruz.
<laughs> Bıyıklı kızları istemiyoruz. Saçlarım oynuyor benim.
Ya bence bence
Bıy bıyıklı kızları idam ettirelim bence.
Bence de bıyıklı kızlar idam olmalı. Bizim sınıftan başlayalım. <laughs> Namlularımız bize düşman olarak düşman olanak dışında kim
olanlar.
Allah bela.
olanlar <laughs>
Seni okuyacağım bekliyorum.
dışında kimseye dönmeyecektir. Herkes sağduyulu hareket etmeli. Sağduyulu neydi? <laughs> Bence Fransa'da dans
Sağ
Sen, seni ben dil bilgine sokayım ben.
yasaklanmalı. <laughs> Bence Kuzey Kore'ye de sokmalıyız.
Ama ben de bilmiyorum.
Evet, bence de.
Sen tipe bak. Sen git buradan.
Evet. <laughs> Aha.
Kuzey Kore bizi sikti. Evet. Çok yanlış bir düşmana zaten üstelik hiç gerek yokken. Hiçbir sebep yokken. Nükleer baş...
Hayır vardı. Bir sebebi vardı.
başlıklarını satır. Ne yapalım? Dansı mı yasaklayalım?
Dur. Ama iki hidrojen bir atom atmışlar ya. Abi niye iki hidrojen bir hidrojen?
Ortalık toz duman. Hemen bizi şey yaptılar. Herkes buradan geliyor. Sağ taraftan düşmanlar. Aa, aa, herkes de sokuyor. Pat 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 arka taraf gitti. Wee.
Ben sen bir geri zekalı.
<laughs> Demirel'ler ölmedi.
Adam kendi kendine devirir yani.
Ne gerek vardı mahallenin manyağına sataşmayı? Aman oldu. Oğlum biz Türk'üz, manyağız. Ben bunu seçmiyorum. Olmuyor.
J- jitter yap kanka, olur bence.
<laughs> Neyse boş ver. Evet ben Allah.
Allah.
<laughs>
Allah. Allah. Aa.
Enes'in gözüne Enes'in gözüne orta parmağımı sok.
Düşemedim. Ay yanıma geldi.
Ben ben Kuzey Kore'ye kadar geldim, sıra Necip Enes'te.
Sıyırdı öyle iki saat. Ben de.
Evet.
Ben buraya kadar gelebildim.
Hadi.
Hayır ben kalkmayayım. Sen söyle, ben ya işaretlerim.
Hadi.
Kanka kim olacaksın? Git buradan.
Ya ver bir.
Git buradan.
Ya,
Bana ne?
Abi
ya bıraksana Allah Allah.
Kim olacak?
manyak mıdır nedir ya?
Rusya olacağım. Allah'ım Türkiye'yim tabii ki.
Ben Kuzey Kore olurdum.
Ee, briefing alalım şunlardan. Ee, bir tehlike yaklaşıyor ama halkım seferberlik istemiyorsa bekleyeceğiz.
<laughs> Ya biraz konuş.
Tamam.
Anlaşılan durum çok ciddi. Seferberlik ilan edilmesini ve kanuni olarak biraz sessiz ol.
Herkese sokalım. Hepsine sokalım. Sokmak güzeldi. Sokalım hepsini.
Enes.
Hmm, bence hepsine sokalım. Mert doğru söylüyor.
Enes. Mantık. Çok mantıklı.
<laughs> Evet, orada zır uydu kayıtlarına göre İran sınırında bekleyen bir tank birliği ve bir manga özel kuvvet askerisi yirmi kilometre kadar geçmiş.
Hepsine sokalım. Geçmişine sokalım. Man.
Niye geçiyoruz? Burası benim ya. Gerizekalı.
Buralar hep bizim toprakla bak Ankara'yla bizim.
Hmm, dur. Henüz sıcak çatışma yaşama nasıl karşı vereceğim? İran.
Bombala kanka.
İran'da amına koyayım. İran amına koyayım.
Öyle deme. İranlılar da izliyordu.
İran kardeşim, sizi çok seviyorum.
Abone olun. <laughs>
<laughs> Abone olun İranlılar. İran saf dışı kaldı. Ancak şimdi kuzeyden bir tehlike geliyor. Rusya on beş savaş gemisi ile bir filo. O filo ile gelmeseymiş ya. Üçüncü köprü açıklarına boğaza yaklaşıyorlar.
Hepsine sokalım.
Dursun yok.
Arayla sokalım.
Eee sokalım doğru. Bu sefer bu sefer.
Bence dans, dans yasaklanmalı.
Hayır. <laughs> Daha sonra soklama. A B D açıklarından memnun kalmadığını söyledi. Orta yol de buraya geç suçladı.
<laughs>
Çin'e yapılacak harekatta en önde olmanı istiyor. Tüm piyadelere katılmasını bekliyor. Dur. E, tüm piyadelerle katılımını bekliyor. Tamam. Bizi ateşin içine çekiyor. Geri planda kalmalıyız. Tam olarak çekilmedi. Hmm, geri planda kalalım abi. Kendimizi ateşe atamayız.
Aynen ateş atarsa götümüze sokarlar.
Dur, A B D ara biraz açıldı. Ancak Rusya için anlaşmaya yakın görünüyor. Dış operasyonu takip ederken ülke içinde de zararlı cemiyetler kurulmuş. Zararlı cemiyetler için ne yaparım?
Bence A B D ile aramız açılsın, en azından götümüzü kurtaralım.
Dur. Hmm, demokratik bir ülke olarak zararlı cemiyetlerin işi statü
Abi Türkçe konuşun Allah aşkına.
zararlı cemiyetler üye olan hemen tespit edip bir sabah ağzına operasyon ve faaliyetlerini sonlandır.
Ağzına vuralım. Hepsine sokalım. Sak sok.
Ama buna zararlı. Zararlı ne olur?
Bana ne oğlum, ben herkese sokarım.
Sokacağız işte, soktuk bak. Bak ne güzel kanka. Sen dedin yaptık. Rusya için A B D, İngiltere savaş yorgunu. Ar e, artık son düzlük.
Azıcık konuş, sen de buradasın.
Evet buradayım.
Her ülke
<laughs>
Ben burada mıyım?
anlaşma ve ve bu üzücü ya sus.
Ben aslında yokum.
Ve bu üzücü günlerin geride kalmasına çok yakın. Nasıl bir politika izleyeceksin? Rusya Suriye'den çekilecek ve doğalgaz artık veresiye yazacak. Veresiye yazılır mı ya?
Ona da sokalım.
<laughs> Dur bak.
Hepsine sokalım. Rusya'ya da sokalım. Suriye'ye de sokalım. A B D'ye de sokalım. Çin'e de sokalım. Türkmen'e.
Abi de sen sokarsın. İlk önce sen sokmasın sen.
Doğru çok.
Ya.
<laughs> Bence hepsine sokalım.
Abi yak ya.
Sak sok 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 sok. Sok sok sok.
İyi bir karar vermem lazım.
<laughs> Ermenistan'a da sokalım. Gürcistan'a da sokalım. Kime sokmayalım?
Bize toprak verecek Doğu sınırı.
Hepimiz, herkes birbirine soksun. Emir verin, herkes birbirine sokmalı.
<laughs> Niye böyle şeyler yapıyoruz?
Çin Doğu Türkistan bağımsızlık verecek. Ya da ona indirim kuponu. Niye indirim kuponu alıyoruz bana?
Bence indirim kupanı çok güzel bir şey.
Ya sokarım koş, ko koskoca ülkeyiz. T L'miz var. Ne yapalım ben indirim kuponu?
İndirim kupanı bence çok... Allah mikrofonu kırdım. <laughs>
A B D İncirlik'ten çıkacak. Türkiye'nin üstü olacak. N B A maçta sabah karşı değil. T S akşam üstü başlayacak.
Koltuk kılına bak şunu.
<laughs>
Allah aşkına koltuk kılına bakar mısın?
Tipe bak. Tipe bak. Tamam.
Kardeş sana ne yaptılar?
Sen hiç koltuğunun altına almıyor musun?
Abi.
Jiletle mi arıyorum makineyle?
Tamam. Zafer senin.
Ve here are you winner.
Hı. Bak geri planda kaldı strateji. Bu kadar. Başka bir bok. Dur.
Enes Siker C C C.
Hareket. Hareketi yüksek bir süreci geride bırak.
Harareti kanka.
Hararete ee, asker operasyon ve politik manevralarla bu ateş çemberinin içerisinden sıyrılmayı başardın.
Çok. Allah aşkına bir şey diyeceğim.
Güzel.
Şuraya bak. Küçük meme. <laughs>
Şimdi
Bu koskoca ekranda sadece onu, onu mu onu mu gördün?
Küçük memeli ol. <laughs> Küçük memeli oldu.
koskoca ekranda göre göre bunu gördüm.
Ablaya bak, ağzını açmış memele mi? <laughs>
<laughs> Kapat ya.
Yarım.
Abla neden küçük meme? <laughs>
Neyse.
Yarım.
Domates.
Tamam şimdi. Şimdi Necip'te sıra, geç Necip.
Necip. Ben işaretlerim Necip için.
Ha.
Necip kim olacaksın?
Hmm.
Bence Kuzey Kore.
Kan fazla bağırma.
Tamam. Bence Kuzey Kore.
Ya bilemiyorum.
Necip. Ben Türk'üm.
Dur yukarı çık az bir şey. Hı, Rusya da güzel görünüyor aslında. Türkiye seçelim. Aha mikrofonu aldım götürüyor.
Dur.
Aslında içimden muhtarları toplamak geliyor ama o briefing daha elametli bir şey oldu.
Hayır bence muhtarları topla. Sen değişik bir şey yap.
Hayır.
Değişik bir şey yap.
Hayır.
Değişik bir şey yap.
Hayır. Hayır dedim. <laughs> Briefing yap. Oley. Kazandım.
Alkış. Enes'in yaptıklarını yapma sen döver.
Seferberlik.
Düşün.
Türk bayrağı kanka. Forever. Oradan gidelim. <laughs>
Acaba Enes'in yaptıklarını yapmıyor.
Yapma sen.
Hepsini.
Valla ben bir yandan ben, ben sok kaç bu kadar.
Bombalamaya devam.
Acı sen hep Enes'in yaptıklarını yap.
İzin ver. İzin vermeyeceğim. Bombala. Mal.
Oğlum yanlışlıkla bastım.
Yukarı çık ve
Yeniden yap.
Çıkama yapamıyoruz.
Döverim seni.
Olmuyor neyse. Şimdi tekrar yaparız. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sorun yok. Çok bağır. Ben niye bu kadar bağırıyorum ya?
Türkiye muhtarları toplamadı. Briefing yaptım. Oley.
asker.
Türk bayrağı. Sol taraftaki.
Sol kur.
Buradaydık.
Sol.
Ge izin vermemiştim. Bunu yaptık.
Tamam. Dans yasaklanmalı.
Evet.
Ben nasıl tam tıkladım?
Dans yasak. Aa.
Gerizekalı.
Aa.
<laughs> Fransa önderliğinde koalisyon seni devirdi.
Tamam çok uzun bu. Boş ver boş.
Fransa sana
Tamam bu sefer Enes'in yapmadıklarını yapalım. Çünkü Enes buldu. Enes best şey. Bu sefer Kuzey Kore oğlum. Neden? Çünkü ben ben yaptığımda Kuzey Kore bana sokmuştu.
e, tasarlaması var. <laughs>
Uy.
Ortalık yangın yeri. Her yer fire'ında ol. Her yer deprem oluyor.
Allah Allah tükürme geri zekalı.
Tükürmedim, tokat attım. Bir savaş patladı patlayacak.
Oye.
Ordu komutanı enişteniz.
Oye.
O ordu komutanı eniştenmiş.
Enişte bana kar getir. Oh yeah.
Verdiği briefingde olası saldırılar ve savunma taktiklerini anlatıyor.
Enişte.
Whee.
Bana yalan söylüyorsun arkadaş, idam edelim oh bab.
Amca bıyıkları yeni almış yalnız.
Ya boş ver, ben bunu sevmedim hacı. Tekrar yapalım bunu.
Evet.
Ne yaptım ben? Ben Kuzey Kore, Türkiye her zaman. Bu sefer muhtarları toplayalım.
Kaydı. <laughs>
Türkiye üzerinden do dolanan yabancı ülke jetleriyle ilgili ani bir.
Sen ne seçtin ki?
Muhtarları topladım.
Adam muhtarlarla savaşa gidiyor ya.
<laughs>
Adam sopa mı fırlatacak?
Yürüyün muhtarlar.
Türkiye savaşı girmeden saf dışı kaldı.
Muhtar forever.
Bu kadar saçma bir şey yoktur. Tekrar yapacağım.
Muhtar. Muhtar.
Türkiye düşün. Tamam, komutan briefingi al. Bu sefer bunu yapalım. Ya biz ne kadar salaz ya.
Allah'ım yine kaydı bize. <laughs>
<laughs>
Tamam lan bize gene kaldı ya.
Ya niye bize kayıyorsunuz?
Rusya yap kanka, Ruslar güzel.
Ya şu mikrofonu bir bırak.
Al kırdın kırdın.
Tamam, bu sefer İran'da dost ülkelerdir.
Gerizekalı.
Kaydı. <laughs>
Ya niye herkes bize kayıyor?
Oğlum İran'a çakacak. İran orada şey olmuş.
<laughs>
Bizim e, bölgemizi geçmiş. İhlal etmiş. Sokacak.
Çatır çatır.
Patır patır.
Gümbür gümbür.
Kutu kutu.
Tamam. Muhtarları toplamayacağım. Şu.
Pisleşmeyelim please.
Şu. Şu. Ya! Şu mikrofonu bir bırakır mısın? Bunu zaten seçmiştik.
Ya Necip bırak.
Bunu Necip seçmişti. Parça pinçik olmuştu bunda.
Evet biraz kaymıştı bana.
Evet, bunu da kaymışlardı. İpini çektik, sıra Kuzey Kore'de bu.
Ya bırak dansı şey yapalım.
Ey Kızıl Çin.
Allah belanızı versin.
Bence biraz ileriden gitsek bize sokuyorlar.
Hoppa.
Ben sağdakini seçmiştim.
Neyse, bugünlük bu kadar yeter o zaman.
Evet.
Ee,
Ee,
Skype'tan biri aramış. Kim bizi aradı?
pompacı Ciko.
Kapat.
Pompacı Ciko.
Ben kapatsana.
Elin oldu ne salla.
He. Neyse arkadaşlar. Bir de ben benim F dokuzu elime alayım. F dokuzu alayım.
Bir saatten ben saatten ben yönetler bütün boktan şey yapmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın.
Boy boy.